Tanrı ve Din Üzerine. Daha önce Ölüm ve Din Üzerine adlı bir makale yayınlamıştık. Dini oluşturan unsurlardan biri ve en önemlisi sayabileceğimiz Tanrı kavramını da bu makalede ele almak istiyoruz. Çünkü Tanrı dinlerin vazgeçilmez motiflerinden biridir. Hatta dinler Tanrı üzerine kurgulanmıştır diyebiliriz. Öyle ki Tanrı adlarını kullanarak dinleri tanımlama ve adlandırma yapılmaktadır. Günümüzde yaygın olan İbrahimi dinlerden başka, özellikle Güney Asya ve Uzak Doğu Asya'da yaygın olan dinler büyük takipçi kitlesine sahiptir. Her din bulunduğu kültürel coğrafyasında vücut bulmuş, ancak kimi dinler siyasi nedenlerle kendi coğrafyasından çıkarak dünyada geniş bir yayılım göstermiştir. Bunlardan Orta Doğu'da çıkan, İbrahimi din olarak adlandırılan Hristiyanlık, Müslümanlık ve Yahudilik hemen hemen dünyanın çoğu yerine yayılmıştır. Hristiyanlık dünya nüfusunun yaklaşık 1/3'ü ile en çok inanılan din unvanına sahiptir. Ancak bu unvanı tarihsel süreçte tamamen siyasal etmenlerle almıştır. Müslümanlık da dünya nüfusunun 1/4'üne karşılık gelen kalabalığıyla, Hristiyanlık gibi siyasal etmenlere dayalı biçimde yayılma göstermiştir. Öyle ki, kendi çıktığı coğrafyadan çok daha fazla diğer ülkelerde takipçisi oluşmuştur. Örneğin, dünyadaki Müslümanlardan yaklaşık %13'ünün bir Uzak Doğu Asya ülkesi olan Endonezya'da yaşadığı biliniyor. Yine İbrahimi dinlerden olan Yahudiliğin ise sosyo-kültürel nedenlerle takipçi sayısında diğer ikisi gibi pek artış olmamıştır. Buna karşılık, Hristiyanlık ve İslam'dan sonra dünyanın üçüncü kalabalık dini olan Hinduizm, sosyo-kültürel etkenlerle bulunduğu coğrafyada çok büyük bir takipçi sayısına erişmiştir. Biz burada dinleri ve tanrılarını karşılaştırmalı olarak anlatacak değiliz. Ancak şu da var ki, her din, belirli coğrafyada gelişen tarihi süreçte meydana gelen bir ortamda ortaya çıkmış ve siyasi olaylar sonucu mevcut konumuna gelmiştir. Fakat hepsinin kökeninde, Ölüm ve Din Üzerine adlı makalemizde belirttiğimiz gibi insan psikolojisi ve sosyolojik kurallar vardır. İnsan neden bir tanrıya inanma ihtiyacı duyar? Ya da sistematik dinler neden hep bir tanrı varlığı üzerinden kurgulanmıştır? Peygamberler, kendilerini, tanrıları ile insanlar arasında neden hep elçi olarak konumlandırmışlardır? Bütün bu gibi sorunsalların kaynağını insanlığın ilk çağlarına kadar götürebiliriz. Hayvanlıktan çıkıp doğada aciz durumda yaşamaya başlayan insanoğlu, artık çevre ve kendisiyle ilgili bazı şeylerin farkına varırken, doğada yaşanan olaylara ise akıllı sır erdiremiyordu.
Kuşaktan kuşağa aktarılan toplum belleği, gittikçe kazanılan mevcut bilgilerle bu olayların sırrını kendince çözmeye başlamıştı. Akıl erdiremediği doğa olaylarına hükmeden büyük güçler olmalıydı. Yoksa rutin şekilde yinelenen veya belki de bir gücün insanlara kızıp, gazabını saçtığı olaylar, kendilerine neden zarar versin idi. Bundan dolayı ilk inançlar, büyük güçlerin ayrı ayrı yönlendirdiği doğa olaylarının müsebbibine yönelmiştir. Nedir bu doğa olayları? Güneşin doğup batması, ay, yıldızlar, gökyüzü, gök gürültüsü, fırtına, yıldırım, şimşek, dağ, deniz, nehir, yağmur, toprak, karanlık, gündüz, gece ve benzeri. Bu doğa olaylarıyla doğrudan ilişkilendirdikleri büyük ve anlaşılmaz güçteki tanrılara inanç, böylece politeizmi yani çok tanrıcılığı ortaya çıkarmıştır. Daha sonra insanlar, inandıkları bu güçleri tasvir ve sembolize eden şeylere de anlam ve kutsallık vermeye başladılar. Bu şekilde putataparlık ya da putperestlik meydana geldi. Diğer taraftan dünyada gördükleri her şeyin bir ruhu olduğuna dair gelişen bir inançla birlikte animizm ortaya çıkmıştır. Bütün bu doğa kaynaklı inanç ya da dinlere paganizm denmektedir. Fakat aynı zamanda paganizm, daha sonra ortaya çıkan bütün dinlerin de kaynağını teşkil etmektedir. Çok tanrıcılık özellikle Orta Doğu ve Antik Mısır'da gelişerek Mezopotamya ve Akdeniz Levanteni havzasında sistematik farklı dinleri içine almıştır. Bu durum, ileriki aşamalarında tek tanrıcılığa doğru evrilmiştir. Putaparlık dünyanın çeşitli yerlerinde birbirinden bağımsız gelişmiş ve varlığını sürdürmüştür. Aslında putperestliği, çok tanrıcılığın içerisinde görebiliriz. Çünkü putperestlikte, doğrudan bir fetişe tapma durumu olduğu gibi, fetişin görüngüsünde bir inanç sistemini de sembolize edecek şekilde tapınılır. Animizm ise, dünyanın farklı bölgelerinde farklı uygulamalarıyla yerel düzeyde özelliğini korumuştur. Şamanizm, animizmin en yaygın inanç biçiminden biridir. Bununla birlikte, animizmin ana prensibinin soyut düşünce olarak tek tanrılı dinlere de geçmiş olduğunu söyleyebiliriz. Nitekim, paganizme bir tepkisel süreç içerisinde oluşan tek tanrılı dinlerde, kaynağını bundan alan inanç ve uygulama kalıntıları vardır. Ancak tek tanrılı dinlerin gerçek oluşumu, çok tanrılı dinlerin mitolojileri üzerine kurulmuştur. Şimdi bu çok tanrılı dinlerin mitolojilerini tarihin erken dönemlerinden itibaren irdeleyelim. Aslında kendilerinden önceki dönemlerden beri gelen inanç anlatıları, yani mitolojiler, çok tanrılı dinlerin özünü oluşturur.
Toplumun dinamikleriyle yaratılarak kuşaktan kuşağa aktarılan, yaşamla, yaşamın başlangıcı ve dünyanın yaratılışıyla, yaratıcı tanrılarla ve tanrıların yaşamlarıyla ilgili imgesel ve simgesel anlatılar, hikayeler, efsaneler, yani mitler, çok tanrılı dinlerin kurgularıdır. Çok tanrıcılık, Yunanca politeizm, bir toplumun inandığı tanrıların çok ve çeşitli olmasına denir. Pek çok tanrı çeşitli derecelerde toplumda kabul görür. Her tanrının kendisine atfedilen özel görevleri vardır. Bu tanrılar birliğine Yunanca olarak panteon denir. Her tanrıya ait ayrı ayrı tapınakları bulunur. Çok tanrılı dinler, Antik Yunan ve Roma'da en gelişmiş durumuna gelseler de, asıl kökenleri Mezopotamya ve Antik Mısır'a kadar gider. Mezopotamya'nın ilk uygarlık yaratmış halkı olan Sümerler, kendisinden sonra gelen çok tanrılı ve tek tanrılı dinler içinde kaynak oluşturmuş gelişkin bir mitolojiye sahiptiler. İlk dönemlerinde kent devletleri halinde gelişen bu uygarlıkta, kent tanrılarına da rastlanmaktaydı. Örneğin Nippur kentinin tanrısı, hava tanrısı Enlil'idi. Eridu kentinin tanrısı, bilgelik tanrısı Enki'ydi. Ur kentinin tanrısı, ay tanrısı Nanna'ydı. Uruk kenti ise iki tanrıya sahipti. Biri gök tanrısı ve tanrıların en büyüğü An, diğeri ise aşk tanrıçası İnanna'ydı. Sümer tanrıları antropomorfik, yani insan biçimlidir. Tanrılar, insan biçiminde düşünüldüğü gibi, duygu ve düşüncelerinde de insana benzerler. Sümerlerin tanrıları bu şekilde betimlemesi, daha sonraki toplumların kültürlerine de geçerek, politeizmin özelliklerinden biri haline gelmiştir. Tanrıların insan formunda düşünülmesi, kralların tanrılaştırılması ya da tanrı kralların ortaya çıkması ile de yakından ilişkilidir. Obeid kültürünün devamı olan Sümerler, M.Ö. 4000, M.Ö. 2000 yılları arasında Mezopotamya'nın güneyinde yaşayıp, dünyanın ilk uygarlıklarından birisini kurmuş bir toplumdur. Yazıyı buldukları gibi, astronomide, tıpta, matematikte büyük ilerlemeler kaydetmişlerdir. Din ve mitolojileri de çok gelişkindir. Panteonları şöyledir. Anunnakiler, Sümer mitolojisinde en güçlü tanrılara verilen addır. Gök tanrısı An ile yeryüzü tanrıçası Ki'nin torunlarıdır. İşlevleri insanlığın kaderini kararlaştırmaktır. Sümer'den sonra Akad, Asur ve Babil mitolojilerindeki tanrı gruplarına da Anunnaki denilmiştir.
An, gök tanrısıdır. Tanrı An önce baş tanrı iken, daha sonra Enlil baş tanrı olmuştur. Uruk kentinin koruyucusudur. Ki, yeryüzü tanrıçası ve gök tanrısı An'ın eşidir. Bazı mitlerde An ve Ki aynı zamanda kardeş olarak gösterilir. Bu tanrıçanın kültünün olduğuna dair bir kanıt bulunamamıştır. Ancak ana tanrıça Ninhursag ile özdeşleştirilir. Enlil, hava tanrısıdır. Tanrıların babası olmuştur. Sümerlerin dinsel merkezi Nippur kentinin koruyucusudur. Sümer mitolojisine göre tanrı Enlil, insanı Nippur kentinde yaratmıştır. Bütün yeryüzünü o yönetir. Şimşekleri, fırtınaları o gönderir. İnsanları tufanla cezalandıran da odur. Tapınağı Nippur'da olsa da kendisi Zagros dağlarında oturur. Bel adıyla da bilinen bu tanrı daha sonraki kültürlerde Baal adını almıştır. 2. Bilgelik ve su tanrısı Enki, Akad, Asur ve Babil mitolojisinde Ea olarak adlandırılmıştır. Eridu kentinin koruyucusu olan bu tanrı, mitolojide önceleri An ve Enlil'den sonra üçüncü büyük tanrı iken, daha sonra An'ın önemini yitirmesiyle ikinci sıraya yükselmiştir. Sümer mitolojisinde en fazla adı geçen tanrı olan Enki, insan, bitki ve hayvanların üremesinden sorumludur. Dicle ve Fırat nehirlerinin onun penisinden çıktığına inanılırdı. Ninhursag, yeryüzünün ana tanrıçasıdır. Bazı mitolojik varyasyonlarda tanrıça Ki ile aynıdır. Enlil'in kız kardeşi olan Ninhursag, sıradağlar tanrıçası anlamına gelir. Bu tanrıçanın, doğum tanrıçası Nintus, Ağustos tanrıçası Ninmah veya Dingirmah, Aruru ve Damgalnına gibi farklı adları bulunmaktaydı. Ninlil, Enlil'in eşi olan bu tanrıça, açık alanlar ve rüzgarların tanrıçasıdır. Dilmun kentinin koruyucusudur. Enlil'den 4 çocuğu olmuştur. Bunlar, Ay tanrısı Nanna, ölüm tanrısı Nergal, yeraltı tanrısı Ninazu, nehir ve kanalların tanrısı Enbilulu'dur. Değişik mitlerde başka çocukları da bulunmaktadır. İnanna, Urun koruyucusu ve Enna tapınağının tanrıçası olan İnanna, aşk, güzellik, cinsellik, savaş ve adaleti temsil eder. Sümerler'de ve sonraki uygarlıklarda bazı değişimlere uğrasa bile milattan sonra 6. yüzyıla kadar varlığını sürdürmüş bir tanrıçadır. Venüs gezegeni ile ilişkilendirilir ve simgesi 8 kollu yıldızdır. Ayrıca aslan ve güvercin de bu tanrıça ile ilişkili hayvanlardır.
Dumuzi, İnanna'nın eşi olan bu tanrı, Türkçe'ye Aramice'den girmiş olan Temmuz ayına isim babalığı yapmıştır. Sümer, Akad ve bazı Sami halkların dinlerinde yer almış olan bu tanrı, Tanah gibi Musevi kaynaklarda da geçmektedir. Kırsal hayatın, çobanların, ekinlerin, tarım hayvanlarının ve hasadın koruyucusu olarak görülen bu tanrı, mitolojide çoban görünümlü olarak betimlenir. Ninurta, Ningirsu, en eski ve tanınmış, anlamı Girsu kentinin efendisi olan bu tanrı, tarım, avcılık, şifa, yazı ve hukuk ile ilişkilidir. Daha sonra savaşçı bir tanrı olarak, Nippur kentindeki Eşumeşa Tapınağı onun ana tapınma merkezi haline getirilmiştir. Baş tanrı Enlil'in oğlu olan Ninurta'nın simgesi Saban ve tünemiş kuştur. Tusüm, güneş ve iyilik tanrısıdır. Nanna ve Ningal'ın çocuğu olan Utu, her gün yeraltı dünyasına inerek ölülerin kaderini belirler. Sippar kentinin koruyucusudur. Nanna, kaderi belirleyen ay tanrısı olan Nanna, Enlil ve Ninlil'in oğludur. Sümerce ışık, aydınlatıcı anlamına gelir. Ur kentinin koruyucusudur. Şiningal'den Utu ve İnanna adlı çocukları olmuştur. Babil ve Asur'da bu ay tanrısı Sin'e dönüşmüştür. Ningal, büyük kadın anlamına gelen Ningal, sazlıkların tanrıçasıydı. Güney Mezopotamya bataklıklarında doğmuş olan bu tanrıça, Ur kenti çobanlarının koruyucusudur. Ay tanrısı Nanna'nın eşidir. Enki'nin vücudunu iyileştirmek için Ninhursag tarafından yaratılmıştır. Mitolojiye göre, özel iyileştirme alanı kaburgaydı. Sümerce'de hem kaburga hem de canlandırmak anlamına geliyor. Mitolojide, yasaklanmış bitkiyi yiyen tanrı Enki, ana tanrıça Ninhursag tarafından lanetleniyor, ancak daha sonra diğer tanrılar tarafından Enki'yi iyileştirmeye ikna edilen Ninhursag, Ninti'yi 8 yaşam tanrıçasından biri olarak yaratıyor. Sümer mitolojisinde daha pek çok tanrı, tanrıça ve demonlar, insanları yöneten yüce varlıklar bulunmaktadır. Mitolojik varyasyonları çoktur ve giriftir. Bunların hepsini buraya almak makalenin konusunu aşacağı gibi ana fikri dağıtacaktır. Ancak bu noktada Sümerlerdeki evren ve insanın yaratılış mitlerini kısaca anlatmak istiyoruz. Sümer mitolojisine göre, başlangıçta ezeli bir yeraltı suyu olan Apsu vardı. Daha sonra gök ile yer ve bunların birliğinden evrensel dağ oluştu. Sümerlere göre işte bunlar ilk tanrılardır. Gök tanrısı An ve yer tanrısı Ki'dir. Bunların birleşmesinden hava tanrısı Enlil doğdu. Enlil, gök ile yeri ayırdı. Enlil ve Ki'nin birleşmesinden evren ortaya çıkıp, daha sonra insan yaratılarak yaşam başladı.
Gılgamış, Enkidu ve Ölüler Diyarı adlı bir Sümer şiirinin giriş bölümü şu şekildedir. Gök yerden uzaklaştıktan sonra, yer gökten ayrıldıktan sonra, insanın adı konduktan sonra, Anu göğü ele geçirdikten sonra, Enlil yeri ele geçirdikten sonra. Sümerlerde insanın yaratılışı ise şöyledir: Hava tanrısı Enlil, Enki'nin önerisiyle, tanrılara besin sağlaması için çiftlik hayvanları tanrıçası Lahar ile tahıl tanrıçası Aşnan'ı yaratır. Fakat anlaşamayan bu iki tanrıça, kavgaya tutuşur ve görevlerini ihmal ederler. Diğer tanrılar bu durumu Enki'ye bildirir. Enki çözüm olarak, tanrılara hizmet etmeleri için insanı yaratmaya karar verir. Bunun için doğum tanrısı Ninmah ile, Apsu'yu temsil eden yeraltı suları tanrıçası Nammu'yu görevlendirir. Ninmah ve Nammu, yeraltı sularındaki balçığı karıp, tanrı şekli vererek, fakat tanrılar gibi ölümsüzlük özelliği olmadan insanı yaratırlar. İnsanın yaratılışı üzerine diğer bir hikayede, Adem inancına kaynaklık eden Adapa mitosudur. Sümer krallar listesinde ilk sırada olan Adapa, mitolojide de yaratılan ilk insan olarak gösterilir. Akadca'da Adamu, erkek insan, denilen Adapa, ayrıca kimi mitlerde Alulim veya Ones olarak da geçer. Burada Adamu ile Adem sözcüğünün ve Ones ile insan sözcüğünün benzerliğine dikkat çekelim. Ayrıca Adem'in cennetten kovulma ve fani olma öyküsünün, Adapa'nın öyküsüne benzemesi, bu öykünün kültürden kültüre aktarılarak Tevrat anlatılarına kadar geldiğini gösteriyor. Sümer kültürünün sonraki uygarlıklara ilk elden aktarıcısı olarak Akadları görmekteyiz. Sümerlerin kent devletleri şeklinde örgütlenmelerine karşın Akadlar, Mezopotamya'da ilk siyasi birliği, büyük bir imparatorluk kurmuş bir halktır. Agade kentini merkez edinen bu Sami halk, kendinden olmayan Sümer kültürünü benimseyerek, din, yazı ve uygarlıklarını Asur ve Babil'e taşımışlardır. Akadların M.Ö. 2334 yılında Sargon ile başlayan siyasi birlikleri, aynı bin yılın sonuna doğru dağılmıştır. Devlet kısa süreli olmasına karşın, hemen hemen bütün Mezopotamya'ya egemen olunmuş ve bu durum Sümer uygarlığının daha geniş bölgelere yayılmasında başlıca etmen olmuştur. Akadlarda, Knut Leonard Tallqvist'in Akkadişe Göklere Piteta kitabında belirttiği gibi, çoğu Sümerce olmak üzere 2400 civarında tanrı adı bulunmaktadır. Sümer tanrısı Enlil, Akadlarda da baş tanrı ve dünyanın denetleyicisi olarak aynen kabul görmüştür.
Diğer bir Sümer tanrısı An, Akadlar arasında Anu olarak devam etmiştir. Sümer tanrısı Enki'ye önce orijinal adı ile ve daha sonra Ea olarak tapınılmıştır. Sümerlerin ay tanrısı Nanna, Akadlarda Sin olurken, güneş tanrısı Utu, Şamaş'a dönüşmüştür. Sümerlerin seks ve savaş tanrıçası İnanna, İştar adıyla ün salmıştır. Venüs gezegeni ile ilişkilendirilen İştar, star, yani yıldız, sözcüğü ile eş anlamlıdır. Sümer dilinde tanrı anlamına gelen dingir, Akad dilinde ılı olarak geçiyor. Sümerce'deki dingir sözcüğünün, eski Türkçe tengir, tengri sözcüğü ile benzeşmesine dikkat çekmek gerekir. Akadca tanrı anlamına gelen İlu'nun daha sonra tanrı ele dönüşmesi, aynı bölgedeki kültürün devamına işaret eder. Ayrıca, M.Ö. 3. bin yılda Sümerler arasında başlayan insan isimlerinin tanrılara adanmış şekilde verilmesi geleneğinin, Akadlar, Asurlular ve Babillilerde de benimsenerek, sonraki kültürlerde devam edip, günümüze kadar gelmiş olması ilginçtir. Yeri gelmişken, tapınma uygulamasına bir örnek olmak üzere, Tanrı Enlil'e yazılmış bir dua örneğini sunmak istiyoruz. Enlil. Onun yetkisi geniş, onun sözü yüce ve kutsaldır. Kararları değişmez. Sonsuza dek kaderi o belirler. Gözleri bütün dünyayı görür. Sümer ve Akad'da tanrılara törenle kamu tapınması, yani ayin yapıldığı gibi, özel kişisel ibadette yerine getirilmiştir. Her kentin koruyucu bir tanrısı olduğundan bahsetmiştik. Bununla beraber diğer tanrılar da, her kentin kendi tanrısından başka ayrıca saygı görmüştür. Yani henoteist bir inanç söz konusudur. Her kentte zigurat denilen tanrılara adanmış bir ya da birkaç tapınak bulunurdu. Bu tapınaklar, gökte olduklarını düşündükleri tanrılara yakın olmak amacıyla basamaklı piramit şeklinde yüksek bir biçimde yapılmıştır. Ziguratlardaki kutsal odalara tanrı heykelleri konulurdu. Bu heykellere yemek sunulur ve tanrının yemek yemesini kimsenin görmemesi için perdeler ile kapatılırdı. O adak yemeklerine bazen kral ve rahipler de katılırdı. Tanrıların kokudan hoşlandığı düşünülerek ayrıca tütsü yakılırdı. Diğer yandan, tanrılara kurbanlar kesilip, kurban yemekleri düzenlenirdi. Kurbanlar, bir insanın yerine geçtiği kabul edilen hayvanlardan olurdu ve böylece tanrı ve demonların öfkesinin kurbanlık hayvanlara yönlendirildiği düşünülürdü. Haftanın günlerinin ayrı ayrı tanrılara kutsal gün olarak ayrılmasından dolayı, kurban ve törenler her tanrının kutsal gününde yapılırdı. Kral, baş rahip sıfatıyla tanrılar ve insanlar arasında arabuluculuk yapardı. Rahipler, onun yardımcısı idiler ve tanrılara tapınma işlerine nezaret ederlerdi.
Onlar tapınağı beklerler, temizleyip kötülükten arındırırlar, tanrıların gazabını ilahiler ve müziklerle def ederler, kehanette bulunurlar ve bağışlanma isteyenleri kutsarlardı. Tanrılara özel kişisel tapınımlar da yapılmaktaydı. Herkesin kendi kişisel tanrısı vardı. Krallar belli bir tanrıyı ya da tanrıları kişisel koruyucuları olarak seçerler ve bu tanrının isteklerine göre ülkeyi yönetirlerdi. Kişisel tapınma, dua ederek ve Tanrı'ya olan görevlerini ifa ederek gerçekleşirdi. Dualar, Tanrı'ya aşırı saygı, derin bağlılık ve doğaüstü olayların insanda uyandırdığı korkuyla karışık duyguya karşı verdiği tepkiyi sergilerdi. Tanrılardan iyilik, başarı, hastalık ve kötülükten korunma dilekleri dilenirdi. Bir insanın kaderinin Tanrı'nın elinde olduğu düşünülürdü. Akadlardan sonra Asurlular ve Babilliler de bayrağı devralarak Sümer kültürünü diğer uygarlıklara taşıyıp aktarmıştır. Akadlar gibi Sami halklarından olan Asur ve Babilliler, Akad ve dolayısıyla Sümer'den devraldıkları kültür ve uygarlığı, kendilerinden de pek çok öğe katarak daha geniş coğrafyaya ve Mezopotamya'nın dışına ihraç etmişlerdir. Mezopotamya'nın kuzeyinde büyük bir siyasi güç olan Asurlular, Akadların varisleri olarak, onlardan sonra tarihte ikinci büyük imparatorluğu kurmuşlardır. Dicle Nehri kıyılarında bulunan başkentleri, önce Asur iken, daha sonra Ninova'ya taşımış ve uzun soluklu bir devlet yaratmışlardır. Milattan önce 3. binin sonu ve 2. binin başında ortaya çıkan Asur İmparatorluğu, 3 ayrı dönemde etkin olmuştur. Yaklaşık olarak, milattan önce 2. binin ilk yarısında Eski Asur, ikinci yarısında Orta Asur ve milattan önce 1. binin ilk yarısında Yeni Asur şeklinde adlandırılan Asur İmparatorluğu, Orta Doğu coğrafyasının en büyük imparatorluklarından biri olmuş ve bölgenin kaderini kökten etkilemiştir. Erken dönemde, büyük ticaret yollarıyla Anadolu ve Kuzey Suriye'de koloniler kurarak, çivi yazısını oralara kadar götürmüştür. Milattan önce 3. binden itibaren yukarı Mezopotamya'da hüküm süren Hurri ve daha sonra Mitannilerle ve Orta Anadolu'daki Hititlerle etkileşime giren Asurlular, kendi kültürlerini onlara aktardıkları gibi onlardan da etkilenmişlerdir. Milattan önce 2. binin başlarından itibaren yine Sami kökenli bir halk olan Amurrular, Babil kenti merkez olmak üzere, Orta ve Güney Mezopotamya'da, din ve kültür ağırlıklı bir devlet olan Eski Babil İmparatorluğu'nu kurmuşlardır. Akadca olan Babil'in anlamı, Tanrı il, elin kapısı emektir. Sümerler, kente, aynı anlamdaki Kadingirra demişlerdi. Devlette Akadca ve Diyanette Sümerce konuşulurken, ilerleyen dönemlerinde Aramice geçerli dil haline gelmiştir.
Yeni Asurluların da dili olan Aramice, bölgede milattan sonra 7. yüzyıla kadarki dönemde yaygın dil haline gelmiş ve bu yüzyıldan sonra yaygınlık, İslam'la birlikte Arapçaya geçmiştir. Asur, Kassit ve Elam egemenliği altında da kalan Babil Devleti, Kaldelilerin egemenliğinde yeni Babil İmparatorluğu'na dönüşmüş ve milattan önce 1. binin ortalarında yıkılmıştır. Görkemli saray, tapınak, sur ve kapılarla Babil, şatafatının yanında, mitolojileriyle tek tanrılı dinlere adeta kaynaklık yapmıştır. Öyle ki, tek tanrılı dinlerin bir izdüşümü sayılabilir. Sümer mitolojisi ve panteonunun, Akadlar aracılığıyla Asur ve Babil'e geçip, yeni biçimlerde yeni öğelerle çeşitlendiğini görüyoruz. Asurlularda Sümer etkisi başta din ve mitolojide olmak üzere çivi yazısında da görülmektedir. Sümer'den Akad'a miras kalan çivi yazısı, Akad'dan Asur'a ve Asur'dan Hitit'e geçerek uzun zaman varlığını korumuştur. Böylece mitoloji ve panteonlar da yazıyla birlikte kültürden kültüre aktarılarak toplum hafızasında canlı kalmıştır. Ancak, her ne kadar Sümer ve Akad panteonunu almış olsalar da Asurlular, başkentlerine de aynı adı verdikleri Asur, Aşur'u baş tanrı olarak kabul etmişlerdir. Kuzey Suriye, Anadolu ve Mezopotamya'nın büyük bir kısmında Asur tanrısına tapınılmıştır. Babil panteonunda da tek tanrıya doğru bir gidişi görmekteyiz. Babil kentinin koruyucusu ve en büyük tanrı Marduk, diğer tanrıların önünde panteonun başı olarak yükselmiştir. Mezopotamya uygarlığı tarih öncesinden başlayarak Sümer, Akad, Asur ve Babil'de tekamülünü bulmuş, çevre kültürleri etkileyip o kültürlerden de pek çok öğe almıştır. Zaman içinde Mezopotamya uygarlığı ile etkileşimde bulunan ve hatta bazısı iç içe olan halklar şunlardır: Mezopotamya'nın doğusunda gelişen Elam, Guti, Kassit, Med, kuzeyinde gelişen Subar, Hurri, Mitanni, Urartu, kuzeybatısında gelişen Hatti, Hitit, Luvi, batısında gelişen Levant kültürü ve Eski Mısır. Mezopotamya, Levant ile birlikte Bereketli Hilal olarak adlandırılan bir coğrafyayı oluşturur. Bereketli Hilal'in güneyi ise çöl bölgesidir ve Bedevi Sami halkları barındırıyordu. Daha güneydeki deniz kıyılarında yine Samilerden olan Sabalar vardı. Devam edecek.